Arkadaşlar şimdi sizinle online kafa topu oynayacağız. Merhabalar yani. Aa, pf, neden buralara giriyor? Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlarım var da bir sezon oynayalım. Maç başla. 250 lira kazanacağız bunu alırsak. Karma, karma. Karma karmayalım. Ne oldu ki? Arkadaşlar hepsini alamıyoruz. Çünkü bitirdim ben hepsini kullandım. Şansa bak nereye geldik. Ben bunu oynayamam. Allah ne yaptı lan adam? Tam 89 saniyede. Of adam çok güçlü. Uf. Şimdi gideceğim. Ama gitmedi. Güçlü olanlar çok şey oluyor. Oha. Biz buna kesin yenileceğiz. Şimdi baksana 3-0 yeniyor bizi. 3-0. Of 3-1 yaptık. Ah! Arkadaşlar ses gelebilirse annem ya da babam alacak. Fıçık. Oo, adamla yer değiştirdik. Allah'ım ne yaptım ben? Arkadaşlar bunu çektikten sonra belki hayatta kalma altı çekerim Minecraft'ta. Ya da bir tane sade survival çekelim derken özel şutunu kullandı adam. 6-1 yeniyor adam. Uf çok güçlü. Arkadaşlar ara sıra Ender Ağacı arıyor. Kuzenim arıyor yani İbrahim. Ondan şey yapmayacağım. Aa, 8000 yeniyor. Arkadaşlar özür dilerim. Reklama girdi. Of of yedik. Yedik yine. Biz bu adamı yani onu iki yeniliyoruz. Oha adam çok güçlüymüş yani. Kızın kralıyım diyorum da. Ama yenildik biz buna. Arkadaşlar gözlükler yakıştı mı? Ayakkabılar falan filan. Arkadaşlar bazı şeylere yetmediğinden ondan derken ah kafayı yedim. Bir daha yapacağım. Nerede? SVD Gul. SVD Gul. Oo güzel çıktı. Şansa bakalım yenebilecek miyiz? Aa. Şimdi of gene yanlış yere geldik. Arkadaşlar ben buraya gelince biraz garip oluyor yani. Yenemiyorum ya adamları. Bir de gol atamıyorum. Ters taraf geliyor bana. Ondan. Ya adama bak. Adama bak. Adam oha.
Adamı 2-0 yeniyoruz derken 2-1. Arkadaşlar özür dilerim, kendimi artmışım. Uf. Evet arkadaşlar özür dilerim, çenem kaşındı. Uf. Uf. Ah yaptık da. Tepten beri kendi kaleme atıyorum. O gole bak 3-3. At lan at. Oha. Ne yaptık? O attı, kafamı vurdum. Kafayla vurdum. Ve gol. Gol oldu derken o attı. Gol oldu diyecektim arkadaşlar. O attı ben derken ben ne yapıyorum lan? Ben ne yapıyorum la? Oha iki vuruş yaptı. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar özür dilerim. Ender mesaj geldi. Ondan mesajlamayacağım. Arkadaşlar bunun için özür dilerim. Atmasın 5 az. 7-5 yeniliyoruz. Ay, ay, hayır. Daha iki tane oynayabildik lan. Uf, vura bak. Aman gole bak. Vura bak ne? Vura bak lan. Başladı mı? Hemen nasıl? Oha gol attı lan kendisine. Hadi bir tane gol. Bir tane daha gol. Beklerim istersen. Hayır. 9-7. Şu an yenememek krizindeyiz. Oha. 9-8. Allah'ım ne olur atayım. Uf. Uf. Ah. 9-8 yani bizi. Arkadaşlar özür dilerim. Böyle oluyor bende. 9-8 yendi adam. Lan! Tekrar oynamak istiyorum seninle. Reddetti. Arkadaşlar belki bu son oynamamız olabilir. Ya gene şansıma nerede çıktık lan? Gebereceğim. Oha. O Türkiye. Türkiye'nin rengi. Türkiye yener. Türkiye yener. Almanya, Fransa yenemez. Hemen şarkıya geçiyoruz. Hemen şarkı uyduruveriyoruz ari. Arkadaşlar özür dilerim. Kuzenim mesaj attı yani Ender Ağacı. Uf. Gördün mü gole bak. Kuray yağmur. Kuray kuraga yağmur.
Gidecek lan, gidecek. Ulan ne yapıyor? Arkadaşlar özür dilerim, kontrol delirdi. Oh, düzeldi. Arkadaşlar görmüşsünüzdür videoda. Yani baksana kontrol gitti. Uf. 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 Lan at. Uf, sonunda lan arkadaşlar atamadım. Ah, Zayx. Gole, gole, gole. Oha, kendi kalesine attı. Adam salak çıktı. Ah. Allah'ım kalemi büyütüyor. Ulan gole bak. Kalemi büyütme lan kalemi. Lan gole bak. Oha, 7-4 yeniyoruz. Bari birisini de yeneyim lan. Kendisini küçük kale değil mi? Tamam ulan. Allah'ın gördün mü? Ben böylelerinden kıskanmam ulan. Ben hep atarım. <clears throat> 9-4, 5 fark var şu an. Lan adam durdu. 10'a 4. 10'a 4. 6 fark var şu an. Adam durdu. Adam kaldı böyle. Lan korktu mu lan benden? Bak dalıyor, bildiğin girişiyor. Bildiğin fola yapıyor. Folak. Tamam. Arkadaşlar. Çıkalım bundan. Çık lan. Gene bu reklama girecek belli. Hepçi. Lan bu arkadaşlar bir delirdi. Deli bize. Arkadaşlar 11'e 4 yendik. Sonunda kazanabildik yani. <clears throat> Şimdi geri geri geri. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Dur bir dakika, bir şeyler alalım ya. Böyle kıskandıralım. Hem. Arkadaşlar ben Galatasaraylı olduğumdan Galatasaray seçtim. Bak bu güzelmiş ama alamayız. Gözlük seçelim. Aa, bak alamıyoruz. Yüz tipi. Yok. Of, bunları alamayız. Arkadaşlar bir tane seçelim bundan. Kalsın tamam. <clears throat> Tamam. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ender Aydın'ın da dediklerine bakarım ben. Görüşmek üzere.